Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yalı Çapkını dizisinin mükemmel bir bölüm, on beşinci bölüm ve muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Sizler için muhteşem görüntüleri paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi yine mükemmelliğiyle seçiliyor. Artık on beşinci bölümüne çok az bir zaman kaldı ve müthiş kareler sizleri beklemekte olacak. Seyfer çiftinin muhteşem sahnelerini yine severek izleyeceksiniz. Müthiş görüntüler yine akılları baştan alacak. Sizler için Yalı Çapkını'nın mükemmel görüntülerini paylaşmış olduk. Ve daha da güzel, eğlenceli görüntülerimiz, kamera arkası ve setten gelen müthiş görüntüleri sizler için paylaşmış olacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.